Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de çok sevdiği, çocukluğumuzdan anı kalan bir kurabiye yapacağım. Portakallı anne kurabiyesi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kabıma yaklaşık 100 gram oda ısısında tereyağı aldım. 3 adet yumurta ama bir tanesinin sarısı üzerine gelecek şekilde ayırdık. Onu ekleyelim.
Böyle bir deme tabii ona dona tabii dona tabii dona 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 ona tabii tabii.
Evet oğlum. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ.
Ne bir tabii değil mi? Anne değil mi? Bir de ya dona bir bota da doyuyor.
Önce bunları güzelce bir karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir adet portakalın kabuğunu rendeliyoruz. Portakalın kabuğunu içerisine ekledik. Ardından bir paket kabartma tozu,
Anne ben tatlıyım bunu.
bir paket vanilya ve bir çay kaşığı karbonat ilave edip karıştıralım. Bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyu var, onu azar azar ekleyeceğiz. Bir yandan da 5-5,5 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Kıvamı yumuşak bir kıvam olacak. Sert bir kıvam olmayacak. Şu an 3 su bardağı un ekledim. Un miktarını kaçırmamamız lazım. Yoksa çok sert bir kurabiye elde etmiş oluruz. Bu dördüncüsü.
Onlar da değil mi? Babadan neden neden babaya?
Şimdi 5. su bardağımızı ekliyorum. Toplam 5,5 su bardağı un kullandım. Ve yumuşak bir hamur, bir kıvamı olacak. Çok yoğurmaya gerek yok. Şekil vermeye başladık. Ve yumuşak bir hamur. Asla katı yapmayın, yoksa o anne kurabiyesinin yumuşaklığını alamazsınız. Büyük büyük porsiyonlar halinde yapıyorum. Fırınımızı 175 derecede arkadaşlar güzelce ısıtalım. Şimdi bunun şeklini verelim. Geliyorum. Ayırdığımız yumurta sarısını kurabiyelerimin üzerine güzelce sürüyoruz. Üzerlerine şöyle fındık bırakıyorum. Ceviz olsa daha güzel. Orijinali cevizli. Ama şu an benim elimde fındık olduğu için fındık ekliyorum.
Güzelce ısınmış 175 derecelik fırına gönderiyoruz. Üzerleri güzelce kızarana kadar fırında tutmaya devam edeceğiz. Kurabiyelerimiz hazır. Biraz sıcaklar ama servise geçebiliriz. Evet, kurabiyemiz hazır. Çok güzel çatladı. Bu şekilde içini göstereyim, yumuşacık. Tam bir anne kurabiyesi oldu arkadaşlar. Muhakkak tarifimizi deneyin. Hem az maliyetli hem de çok lezzetli. Geçmişe götüren bir lezzet. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.